Geldik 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 geldik.
Çok tatlı.
<laughs> İn, in kızım in.
İndim be, tamam.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba.
Yüksel Oyunda kanalına hoş geldiniz. Bak kızım, her şey senin yüzünden oldu.
Bugün heh.
Gördün mü? Scary Teacher bizi kapıdan almadı. Biz ne yapacağız?
Ya, ya ben bir şey yapmadım ki ya, o kendisi anladı zaten.
Sen çok yaramazlık yapmışsın orada.
Aa bırak bırak. Tamam tamam, ben yaramazlık yapmadım. Tamam, bir daha yapmayacağım.
Arkadaşlar Scary Teacher delirttiği için Scary Teacher bizi ön kapıdan almadı. Zili çaldık, bizi gördü açmadı.
Bana ne?
Biz de ne yapacağız? Terastan gireceğiz. Ama akıllı duracaksın kızım bak.
Ya ben zaten akıllı duruyorum. O kendisi bana bir şeyler yapıp duruyor. Sen sen yok yaramazlık yaptın, öyle yaptın, böyle yaptın. Zaten sen hep yaramazlık yapıyorsun deyip duruyor.
Sen böyle şeyler mi yapıyorsun? Allah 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 şeyler.
Ya tamam ya, yapmıyorum ya.
Akıllı dur be, akıllı dur.
Tamam, sen akıllı dur.
Neyse şimdi seni bak bu kapıdan içeriye sokacağım terastan, tamam mı?
Tamam komutanım.
Yağmur ciddi ol.
Tamam.
Buradan içeri sokacağım seni. Scary Teacher'la iyi geçineceksin, tamam mı?
İyi tamam ya, iyi geçineceğim.
Hadi, hadi gel bakalım. Hadi kızım gir içeri.
Ya tamam be, gidiyorum.
Gir, yarım saat sonra alacağım seni, tamam mı kızım?
Ee ben buradan gidip kızmayacak mı şimdi bu bana?
Ya bir şey demez o sana, içeri girdim bir kere artık, tamam mı?
Ha, sonra gelecek bana diyecek ki sen sen benden söz gördün diyecek gelip şimdi bana.
Sorarsa terastan girdim dersin, tamam mı? Bir şey demez sana, bir şey demez, artık eve girdin. Hadi kızım, başarılar diliyorum sana. Hadi kızım.
Sağ, ben de diliyorum.
Ay bu kızın da sesi kulaklarımda çınlıyor. İçeriye almadım ama. Ay kurtulamıyorum bir türlü bundan.
Scary Teacher, aşkım neredesin?
Zaten moralim bozuk. <laughs> Ay ben niye çirkinim ya? Sevgilim de aramıyor, istemiyor artık beni. Çok çirkinsin diyor bana. <laughs>
Scary Teacher, canım neredesin? Beni görünce şok olacak.
Ay yok yok. Bu ses çok yakınlaşmaya başladı galiba. Düşündüğüm şey değildir inşallah. Dur bakayım. Anne!
Ne oldu? Aşkım ne oldu böyle ya, canavar görmüş gibi çığlık atıyorsun?
Senin ne işin var burada? Ha?
Yani kulağımı bırakırsan söyleyeceğim.
Kızım ben seni kapıdan kapıdan kovuyorum.
Ya bırak ya.
Bacadan mı giriyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Evet aşkım, bacıdan giriyorum, ne olmuş?
Ay, ay vallahi bugün seninle uğraşamayacağım. Zaten çok moralim bozuk.
Ay ne oldu aşkım, gel sarılayım sana.
<laughs> Ay bırak be. Bırak zaten gıcım sana. <laughs>
Ay aşkım beni çok üzüyorsun.
Ay kendi derdim yetmiyor. Bir de bununla uğraşıyorum. Allah'ım Allah'ım.
Kendi derdimi uğraşıyorum.
Taklitimi yapma, zaten moralim bozuk.
Tamam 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 be. Ha, ha, hazır olayım tamam. Efendim komutanım.
Ay git şuradan be. Küçük şey.
Ya ne oldu diyorum, ne oldu ya?
<laughs> Baksana bana. Bak.
Bakayım aşkım.
Baksana. Ne kadar çirkin ve yaşlı. Bir baksana.
Ay gerçekten çok çirkinsin, bir de çok yaşlısın. Kusura bakma aşkım.
Ay.
Ay tamam tamam. Tamam kusura bakma, kusura bakma. Tamam tamam ya.
Ay dur be.
Ne oldu ya? Niye ağlayıp duruyorsun yine ya?
Ay gidiyorum ben, oturacağım biraz dur.
Sen, sen zaten ezelden beri böylesin. Niye ağlayıp duruyorsun ki?
<laughs> Ay.
Scary Teacher. Konuşalım birazcık ya.
Ay ne konuşacağım seninle be.
Aşkım neden ben de konuşmuyorsun ama? Ben sana yardım etmeye geldim.
<laughs> Ya baksana şu suratıma tabii. Sen küçüksün tabii, bilmezsin. Baksana ne kadar.
Bakayım canım.
Ay bir bak.
Senin çözümün bende aşkım.
Nasıl yani?
Yani ben bir tane masaj çeşidi gördüm böyle. yüz yaşındakini on sekiz yaşında gibi gösteriyor.
Ha. Kaç?
on sekiz. yüz yaşındakini on sekiz yaşında gibi gösteriyormuş.
Allah Allah. Kandırma beni bak.
Hayır hayır, ben neden seni kandırayım? Ben babama bile yaptım bunu aşkım, biliyor musun kız?
Yüksele yaptın.
Evet. Ya sosyal medyada o kadar ünlü bir şey ki herkes yapıyor.
Hmm. O çakal Yüksel yaptıysa kesin işe yarar. Yap o zaman bana. Hadi bakayım. Geldim madem.
Yapayım aşkım, ben, ben özel eldivenler de getirdim biliyor musun onun için?
Allah Allah. Bir yap bakayım hadi. Bekliyorum. Hadi. Yapsana.
Tamam ya, yapacağım.
Ay hadi be. Üf, iki saat.
Tamam ya, takıyorum, tut sen bir şunu.
Bu nasıl bir eldiven ya?
Böyle bir eldiven işte, çok ünlü bu masaj.
Emin misin sen?
Evet, bütün ünlüler yaptırıyor diyorum sana, anlamıyor musun ya?
Allah Allah, hiç duymadım halbuki. Allah Allah.
Hadi ver ver, onu da ver bana. Ay aşkım yardım et biraz, görüyorsun oradan ama ya.
Allah. Ay dur ya. Ay.
Ay yapmayacağım bak ha, görürsün.
Ay. Ay. Tamam. Öf.
Ay giremiyorum.
Ay bu eldivenle ne masajı yapacaktı bana? Allah.
Görürsün şimdi aşkım ama.
Heh, taktık tamam tamam.
Tamam tamam.
Heh, ne yapıyoruz şimdi?
Başlıyorum şimdi, hazır mısın?
Hazırım.
Heh, gardımı ay ne gardı ya?
Heh.
Dur.
Ne vardı, ne diyorsun sen be?
Yok bir şey, yok yok, tamam başlıyorum. Hazır mısın bebeğim?
Ay hazırım hadi.
Tamam o zaman hadi yumruklama başlasın.
Ne yumruğu ya? Ne diyorsun sen?
Pardon pardon, yani ben masaj yapacağım anlamında dedim.
Ha.
Sen, sen böyle on sekiz yaşındaki haline hayal et, böyle gözlerini kapat.
Ay, ay edemiyorum. Çok eskiden de onlar.
O zaman yapmıyorum.
Ama dur.
Yapmıyorum o zaman.
Dur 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 dur. Ben kendimi manken hayal edeyim.
Ya hadi hadi, ne hayal ediyorsan et de ben de artık başlayayım yani.
Ay bu ne ya? Tamam hadi kapattım hadi. Hı.
Tamam bak, hazırsın değil mi?
Hazırım hazırım hadi hadi başla artık, hadi sabırsızlanıyorum.
Başlıyorum, hayal ediyorsun ama.
Evet.
Tamam başlıyorum. üç, iki, bir.
Ay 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 ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Hızlanmam lazım. Dur dur, gözlerini sakın açma.
Ay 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 gitti.
Bak etkisini göstermez.
Ay ay yandım ay yandım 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 ay.
Etkisini göstermez bak hadi.
Ay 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 dur be ne?
Ya biraz, biraz be quiet canım ya. Be quiet biraz.
Ay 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 gençleştim mi?
Çok konuşuyorsun ya, bu ne ya? Dur dur, daha etkisini göstermedi ki, birazcık daha yapmam lazım.
Ay bu ne biçim?
Bak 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 bak.
Ay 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 yandım.
Hadi hadi hadi.
Ay kemiğim kırıldı.
Devam devam.
Dur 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 dur.
Hadi hadi hadi.
Ay ay dur dur. Ay ay nefes alacağım bir dur. Ay.
Ben de yoruldum ya.
Ay gençleştim mi bir bak.
Ay bayıl ya.
Bir bakın bakayım gençleşti mi?
Yok yok. Daha dur dur. Daha çok aşaması var bunun ya.
Ay, ay ne zormuş gençleşmek.
Dur dur tamam gençleşeceksin kalk ya. Ağlamayı bırak, kaç yaşında kadınsın.
Ay, ay. Ayağa kalkıyoruz şimdi.
Kalkıyorsun tabii, kalk hadi.
Heh, kalktım.
Bak Scary Teacher, şimdi bizim başka şeyler de yapmamız lazım.
Evet. Heh.
Böyle olmuyor.
Allah Allah, ne yapmamız lazım?
Gel beni takip et hadi.
Ay, ay bugün biter mi?
Gel gel.
Ay ne işimiz var? Banyoda ne yapacağız?
Ya gel sen beni dinle ya.
Heh, geldim tamam. Heh.
Şimdi ilk önce ne yapacağız biliyor musun?
Heh.
En yüzünü şöyle bir güzel yıkayacağız.
Ha, yıkıyor mu?
Evet yüzünü yıkayacağız hadi ya, normal yüzünü yıkayacaksın. Sabahleyin nasıl kalkıyorsun? Fresh böyle soğuk yüzünü yıkıyorsun ya. Öyle yüzünü yıkayacaksın işte.
Ben bakıyorum da hani gençleşmiştim.
Bakayım. Ya ya sen ayna böyle, senin gözlerinde de bozukluk var galiba he.
Ayna.
Ben yanımda gözlük getirmiştim, onu vereceğim sana. Sen bir ilk önce yıka da şu yüzünü.
Ay gözlerim de mi bozuldu benim?
Galiba gözlerinde bozuldu biliyor musun?
Ay, ay ben çok yaşlandım sevgilim, o yüzden aramıyor beni ya.
Ay sen çok yaşlandın gerçekten.
Ben yıkıyorum yüzümü.
Hadi hadi yıka yıka hadi.
Ay, ay ne oluyor? Ay, ay.
Ya yıka yüzünü hadi da.
Ay tamam. Ay dur. Dur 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 dur.
Hadi hadi öyle böyle böyle yapmak da olmuyor hadi.
Ay.
Aa, evet.
Ay. Aa, vallahi rahatladım. Ha, gitti mi? Ha, tamam mı?
Ha, ha? Bakayım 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 bir bana bak ya.
Oh. Ay dur dur. Ay, ay dur nefes alamıyorum. Ay.
Bakayım. Bana bak bir döndür şu kafanı.
Hı. Hı.
Vallahi oldu gibi.
Eh, İlk başta kızdım mızdım ama galiba gençleşiyorum ben ya.
Aynen öyle bak. Evet gençleşiyorsun bak.
Heh.
Heh, oldu.
Evet şimdi ne yapıyoruz? Ay makyajım aktı.
Olsun olsun aksın işte ya. Bak bundan sonra makyaj yapmayacaksın bile. Çok güzel görüneceksin.
Ay.
Bak aa doğru, ben sana gözlük verecektim değil mi?
Ha, galiba gözlerimde de sıkıntı var benim değil mi?
Tak bakayım bunu.
Dur bakayım.
Al hadi hızlı hızlan ya. Sen o yüzden böyle yaşlısın biliyor musun?
Aa!
Bakayım.
Ay!
Ay bu çirkinlik ne?
Ay!
Aman tanrım.
Ne?
Bu nasıl bir çirkinlik bu?
Ne? Gerçekten çirkin mi oldum?
Bakayım bakayım yani gözlük yakışmadı ama doğal doğal güzellik diyelim.
Allah!
Doğal güzellik.
Ay hiçbir şey yakışmıyor ya bana.
Dur dur tamam bakayım, çıkar bakayım.
Ay! Heh.
Sen böyle daha güzelsin ama takmak zorundasın. Tak bakayım bunu tekrar.
Ay takayım takayım dur, ben sanki beğendiğim gibi ya.
Bakayım bir tak yani. Oldu gibi. Hadi hadi oldu tamam.
Ay saçlarım da beyaz.
Şimdi bir dakika.
Evet şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi krem sürüyoruz.
Çok iyi hissediyorum kendimi. Sanki biraz gençleştim böyle ya.
Çok gençiz değil mi?
Evet gençleştim.
Zıpla bakayım üç kere. Üç kere zıpla bakayım yerinde.
Ay gene niye zıplıyorum ya ben?
Hadi hadi ya. Hadi zıpla zıpla hadi.
Ay. Bir, iki, üç, hadi. Ne yaptın sen? Sen ne yaptın?
Ben ben burnumu kaşıdım ya, burnum kaşındı.
Ha, hadi. Kremimi sür artık. Hadi, çok heyecanlanıyorum. Hadi hadi hadi.
Tamam tamam sürüyorum kremini.
Ay hadi ay. on sekiz yaşına gireceğim.
Evet on sekiz yaşına gireceksin.
Sevgilim beni her gün arayacak. Hı.
Hadi dağıt sen suratına.
Ay biraz daha sür, biraz daha sür. Sür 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 sür. on sekiz yaşına girdim, çok sür çok sür.
Ne yapayım yani? Scary Teacher kremi mi boşaltayım ya? Ondan sonra bebeğe dönüşürsün.
Sür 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 sür. Bebek olayım ay ay. Ay ne kadar güzel kokuyor. Ama bir dakika bir dakika. Ay kötü koku geldi.
Yok yok güzel bu.
Ay.
Sen hiç merak etme. Sen kendini dağıt suratına.
Ay. Ay bu değişik kokuyor. Hmm, ay bu. Hmm.
Ya hadi artık hadi ya sür.
Ay böyle bir değişik oldu ya. Sanki bir değişik bir şeyler hissediyorum ben.
Bakayım ne hissediyorsun mesela?
Yani böyle bir karıncalanma bir şeyler hissediyorum suratımda.
Nasıl bir karıncalanma mesela bu?
Ay uyuştu suratım. Bana bak.
Efendim?
Bu yüzümün son halini görmeden seni bir yere bırakmam. Yürü bakayım, salonda bekleyeceğiz.
Tamam tamam. Tamam gidelim.
Ay. Ee, bir değişiklik yok.
Ya zaten daha krem etkisini göstermedi ki. Bak tatlım ben sana bir şey söyleyeceğim. Benim şimdi gitmem gerekiyor. Sen beş dakika sonra tekrardan aç tekrardan bak. Çok güzel olacaksın böyle. sekiz, on sekiz olayım derken sekiz olacaksın.
Yok yok. Sen burada benim yanımda duracaksın, bekleyeceksin.
Tamam tamam.
Tamam mı?
Eyvah. Bence ben artık gideyim. Zaten anlamaz bu benim nasıl gittiğimi. Tamam.
Nereye gidiyorsun?
Aşko tamam gitmiyorum. Su içmeye gidiyordum ben ya.
Otur burada.
Ay tamam.
Beş dakika yan yanayız.
Aşkocuğum tamam ya yan yanayız. Ben zaten su içmeye gidiyordum.
Doldu mu beş dakika?
Doldu aşkom doldu.
Heh, açıyorum gözümü.
Aç.
Gençleşti mi?
Ay çok gençleştin.
Ay ayna, ayna istiyorum ben, ayna.
Ama ayna yok ki, ayna zaten benim. Sana diyorum ya çok gençleştin.
Ay dur o zaman bir telefondan bakayım.
Dur dur telefondan sakın bakma.
Niye?
Telefonlar doğruyu söylemiyor çünkü. Yalan söylüyor dedim ya sana.
Sen bir işler mi karıştırıyorsun? Doğru söyle bana.
Hayır ben bir işler karıştırmıyorum. Ben gayet doğruyu söylüyorum.
Ha, dur o zaman, dur bakayım.
Eyvah yandık.
Ay! Ay bu ne? Ay bu ne? Ay ben yaşlanmışım iyice. Ay ne on sekizi? yüz sekiz olmuşum. Acaba gözlerimden dolayı mı? Bir de gözlükle deneyeyim bakayım. Ay! Bakayım. Ay! Ay bu beni kandırmış. Gel buraya.
Hadi ben kaçıyorum. Sen bence çok güzel oldun.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Yakalayacağım seni. Gel buraya.